seksen dükkanlık bir organize sanayi. Çok karlı bir iş. Dükkanlar bir senede fiyatını ikiye katlayacak. Benim bebekteki ev satılığa çıkarttım. Gerçi hala bir müşteri sormadı ama.
Ne kadar lazım?
yüz kırk bin. Ama doksan bini bende var. elli bin mi eksik?
Benim Mersin'de bir arsam var. Onu senin için satabilirim.
Füsun, olur mu canım öyle şey?
Niye olmasın? Bak bir senede ikiye katlayacak diyorsun zaten. Bir daha böyle bir fırsat eline geçmez. Ben sana elli bini verebilirim. Veli lütfen. Ay niye kabul etmiyorsun? Rica ediyorum.
Bak Füsun, bir şartla olur.
Nedir?
Ortak olacağız.
Veli ben sana güveniyorum.
Biliyorum güveniyorsun ama öbür türlüsü içim rahat etmez.
Peki madem öyle rahat edeceksen öyle yapalım. Yalnız bana iki gün müsaade etmen lazım.
Edeyim etmesine ama pazartesi son gün.
Ay, pazartesiye kadar hallederim ben. Zaten arsanın müşterisi belli.
Tamam. O zaman kalk gidiyoruz.
Nereye?
Notere.
Ne yapacağız?
Ortak olacağız Füsun.
Arsayı bir satayım da sonra bakarız.
Peki. Öyle yapalım.
Demek ikiye katlayacak.
Buyurun.
İbrahim abi.
Biz sizi biliyoruz doktor bey. Üzülmeyin.
İyi günler.
Doktor bey, paranızın üstü.
Kalsın İbrahim abi.